BKM Eğitim Kurumları BUGES Bilgi Yarışması'nı sunar.
Herkese merhabalar. BUGES Bilgi Yarışması'nın bir yenisiyle birlikte tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün çok önemli iki takım yarışacak. Kral'ın takımıyla Ahmet Tok'un takımı, Kral'ın takımı Gündüz Ellek'le İslam Yaman, Ferhat Yaman'la sadece isim benzerliği, soy isim benzerliği bu arada Yamanlar. Ahmet Tok'un takımları yarışacak. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk abi.
Kuralları biliyorsunuz zaten. Kurallarla ilgili çok bir şey söylememe gerek yok.
Evet.
O zaman hızlıca ilk soruyla birlikte başlayalım mı?
Evet. Başlayalım.
Başlayalım hocam.
İlk sorumuz geliyor arkadaşlar. Bir akarsuyun belirli bir sürede taşıdığı su miktarına ne ad verilir? A. Debi, B. Talvek, C. Dolanma. Süremiz başladı arkadaşlar.
Ferhat.
Gündüz abi ne?
Abi debi akış hızı değil mi?
Dolanma diyelim.
Evet, debidir.
Ha?
Adana şıkkı diyelim biz.
Dolanma.
Allah Allah. Abi şıkları tekrar alamıyoruz mu ya?
Benim yerlerim
A.
A şıkkı neydi?
nasıl?
Debi, B. Talvek, C. Dolanma. Süremiz bitti.
Akarsuyu değil mi?
Evet, süremiz bitti arkadaşlar. Şimdi cevapları alacağım.
Hep
Sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun kral?
Önce Ahmet Tok, sözcü olarak senden alayım.
Dolanma diyelim.
Hocam Adana debi diyoruz.
Evet.
Bunlar bilgisayarı koymuşlardır.
İslam
Bilgisayardan yazıyorlardır.
Abi dolanma.
C.
Ceyhan, Ceyhan dolanma.
C şıkkı dedin.
Evet.
Doğru cevap ekranda arkadaşlar. Doğru cevabımız debi olacaktı.
Bak.
Ahmet'le Ferhat ilk soruyu bildi. İkinci soruyla birlikte devam ediyoruz.
Herhalde Gündüz abi.
Türkiye'nin en büyük gölünün adı nedir? A. Van Gölü, B. Tuz Gölü, C. Beyşehir Gölü. Süremiz başladı.
Van Gölü abi.
Hangi göl abi?
Evet, Van Gölü, Adana diyeceğiz Ferhat'cığım.
Tuz Gölü mü?
Yok.
Van Gölü.
Vallahi Van Gölü.
Beyşehir.
Beyşehir hiç duymadım ya.
Van Gölü. İyi Van diyoruz değil mi?
Süremiz doldu arkadaşlar. Şimdi cevapları diyorum. Ahmet.
Adana, Van Gölü.
Evet. İslam.
A şıkkı abi Van Gölü.
Evet. Doğru cevap şu anda ekrana da geldi. A şıkkı olarak.
Van Gölü doğru cevabı.
Görüntü
Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
bildik mi?
Doğru cevap Van Gölü doğru cevap. Evet.
Ha, ses gitti tamam.
Üçüncü soru. Gayda nedir? A. Avcı.
Gayda.
Evet. Gayda nedir? A. Avcı tüfeği. B. Müzik aleti. C. Sporcu içeceği. Süremiz başladı.
Gayda.
Ferhat, bir fikrin var mı?
Allah Allah.
Müzik aleti abi.
A şıkkı neydi ya?
Bursa diyoruz öyleyse.
A. Avcı tüfeği.
A şıkkı. Av, av tüfeği, av tüfeği, avcı tüfeği.
Cevap müzik aleti abi.
Tamam, yani Bursa müzik aleti diyeceğiz.
Hiç duymadım.
Evet.
Vallahi hiç duymadım artık şey Gündüz abi.
Süremiz doldu arkadaşlar.
Bence enstrüman diyeyim.
Enstrüman
Enstrüman.
Cevapları alacağız.
Beş.
Önce <laughs> Ahmet'le Gündüz Bey lütfen süre bittikten sonra yorum yapmayalım. Cevap haline geçmiş oluyoruz. Evet Ahmet.
Biz yani müzik aleti olduğuna inanıyoruz. Bursa müzik aleti.
Evet İslam Bey.
B şıkkı abi. Çalgı şey.
B şıkkı dedi. İki takım da B şıkkı dedi. Doğru cevap B şıkkı olacaktı. Fena gitmiyoruz arkadaşlar. Gayet iyiyiz. Dördüncü soruyla yarışmaya devam ediyoruz. Dördüncü sorular hep kulübümüzle alakalı oluyor.
En zor soru.
En zor soru olabilir, evet Gündüz. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü Golbol erkek takımının en son aldığı derece ve yılı hangisidir? A. 2019 yılı ikincilik birincisi, B. 2018 yılı birincilik birincisi, C. 2017 yılı ikincilik birincisi. Süremiz başladı arkadaşlar.
Hangisi Gündüz abi?
Bir fikrin var mı abi?
2019.
Yok, senin varsa söyle.
2019.
Diyebiliyorum.
Abi 2018'i söyle ya. C şıkkını.
D, D,
C miydi 2019? Hayır ya 2017 idi C.
C'yi söyle abi. C'yi söyle.
Ali abi B şıkkı değil mi 2019?
C mi diyelim?
C de C de. Boş ver.
2019 A şıkkıydı arkadaşlar. Süre bitti bu
Tamam 2010.
C.
arada.
Tamam.
Doğru cevap ya da yanlış cevap şimdi öğreneceğiz.
A
Evet, önce Ahmet.
Ceyhan diyoruz.
Evet İslam.
A şıkkı abi 2019.
Doğru cevap şimdi ekranda 1C 1A şıkkı olarak geldi. Doğru cevap C şıkkı olacaktı.
Ulan. Ben C şıkkı dedim.
Doğru cevap.
2017 dedim sana ya Gündüz abi.
Bravo Ferhat.
Vallahi mı?
İyi sallarım abi.
E madem bana bırakmasın da belki kafadan at.
Şu anda Gündüz'de İslam'ın iki yanlış cevabı var.
Çok şey konuştun.
Sıradaki soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Onlar bilgisayardan yapıyorsun.
Beşinci soru.
Mimar Sinan'ın kalfalık eserim diye nitelendirdiği cami hangisidir? A. Süleymaniye, B. Selimiye, C. Sultanahmet. Süremiz başladı.
Hangisi? Mimar Sinan'ın.
Süleymaniye abi.
Adana.
Mimar Sinan
B şıkkı.
B.
Süleymaniye.
Süleymaniye olabilir.
Hocam bir daha okur musun şıkları?
Abi emin misin?
Yani emin değilim ama şey
Süleymaniye, Selimiye, Sultanahmet. Bu arada da süre doldu
A.
Sultanahmet diyelim ya.
arkadaşlar.
A.
Şimdi cevapları alacağım.
Sultanahmet mi neydi?
A.
Önce Ahmet Tok,
ben Süleymaniye Mimar Sinan.
Hocam Adana, Süleymaniye.
Tamam Süleymaniye diyeceğim. Senin adın.
İslam Yaman,
Süleymaniye abi.
Süleymaniye, iki gruptan da Süleymaniye cevabı geldi. Cevap doğru. Tebrik ediyorum arkadaşları. Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Orada namaz kıldım ben de.
Allah kabul etsin Gündüzcüğüm.
Allah kabul etsin abi.
Altıncı soru biraz uzun, siyasi bir soru.
Aklımda kaldı öyleyince.
İyi dinleyelim. 28 Haziran 1996, 30 Haziran 1997 yılları arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin 35. Başbakanlık görevini yapan kimdir? A. Tansu Çiller, B. Mesut Yılmaz, C. Necmettin Erbakan. Süremiz başladı.
90 ve 97 mi?
Biliyor musun abi?
96 97, 28 Haziran 96, 30 Haziran 97.
Bir sene yaptı.
Bir fikrin var mı abi?
Bir sene yaptı.
Murat biliyor musun?
Bir sene.
Sen biliyor musun?
Abi Tansu Çiller mi? Mesut Yılmaz mı? Necmettin Erbakan mı? Bence Necmettin Erbakan yapıyor.
O zaman
Süremiz doldu arkadaşlar.
Erbakan de.
Şimdi cevapları alacağım. Önce Ahmet
Yok.
Bir sene mi yapmış?
Tok.
Bir sene. Kim yaptı?
B, B abi.
O zaman Necmettin Erbakan.
Ahmet bir daha tekrarlar mısın?
Mesut muydu?
Net alamadım.
Erbakan.
Mesut muydu abi? Erbakan.
Ahmet şıkkını tekrarlar mısın?
Şıkkımız
Mesut'tu galiba ya.
Bir şey
Bursa B seçeneği.
Tamam.
sorup abi.
Evet İslam.
Mesut, Mesut.
Mesut Yılmaz. Mesut Yılmaz.
Mesut. Beş.
B şıkkı.
2 Bursa seçeneği geldi. B şıkkı geldi ama doğru cevap arkadaşlar Necmettin Erbakan olacaktı.
Abi Necmettin Erbakan diye. Ben de öyle düşünüyordum ya.
Abi ben sana Erbakan dedim mi ya?
Necmettin Erbakan da abi.
Sıradaki
Nereden karıştırdın kafamı? Ne güzel Necmettin diyecek.
soruyla devam ediyoruz. Gündüz takım arkadaşını azarlıyor.
Vallahi Necmettin de ya.
Ferhat'la Ahmet.
Erbakan da abi.
Hayır, ne güzel gidiyorduk Necmettin'le.
Yedinci soruyu okuyorum.
Tamam.
Acaba da ne şey mi?
İlk kez hangi Türk şair şiirlerinde sevgililerinin adını kullanmıştır?
Aha.
A. Erzurumlu Emrah, B. Dadaloğlu, C. Karacaoğlan. Süre başladı.
Hangisi abi?
Karacaoğlan.
Karacaoğlan diyelim abi.
Evet, ben de Karacaoğlan diye düşünüyorum.
Dadaloğlu mu Karacaoğlan mı?
Ben de öyle düşünüyorum yani. O adam çok aşık sarhoş yazmış
Karacaoğlan.
Evet.
sanki.
Erzurum'da Emrah da aşık ama
Karacaoğlan diye düşünüyorum.
Emin misin?
Eminim ha.
Süremiz doldu arkadaşlar. Cevapları alacağız. Önce Ahmet.
Ceyhan Karacaoğlan.
Evet, İslam.
Karacaoğlan C şıkkı.
Evet. 2C şıkkı geldi. 2 doğru cevap. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Sıradaki soruyla devam ediyoruz hızlıca. Soru 8. Cannes Film Festivali'nde Yaşamın Kıyısında filmiyle 27 Mayıs 2007'de en iyi senaryo ödülünü kazanan senarist yönetmenimiz kimdir? A. Sinan Çetin, B. Fatih Akın, C. Osman Sınav. Süremiz başladı.
Bir bilgin var mı abi?
Osman Sınav diye düşünüyorum ama yanlış olabilir.
Kim abi?
Kendin bilirsin abi ya. Sen söyle.
Kaç sene dedi ya?
Senin fikrin var mı?
Kaç senesi mi?
Benim içime de Fatih Akın diye bir şeyler doğdu. Hiçbir fikrim yok ama sallıyorum sadece.
Sence?
Süremiz doldu arkadaşlar.
Bilmiyorum ki hiç.
Önce Ahmet'le Ferhat'ın cevabını alalım. Evet Ahmet.
Adana.
Sinan Çetin.
İslam ve Gündüz. İslam.
Sinan Çetin mi diyoruz abi biz ya?
A şıkkı dediler. 2 A şıkkı geldi. Oysaki doğru cevap Fatih Akın olacaktı. B şıkkıydı. Şimdi son duruma bir bakalım arkadaşlar. 9. soru öncesinde 6 doğru cevabı Ferhat'la Ahmet'in, 4 doğru cevabı da Gündüz'de İslam'ın var. Eğer bu soruyu Ferhatlar bilirse ya da Gündüzler bilemezse oyunu kazanmayı garantileyecekler. 9. soruyla devam ediyoruz. Bir yemek sorusu. Muhtemelen bunu Gündüz Ellek bilecektir diye düşünüyorum. Ovmaç çorbası hangi ilimize aittir?
Yok, İslam daha iyi. <laughs>
Ovmaç
Ne?
Ne çorbası?
çorbası hangi ilimize aittir? A. Kastamonu, B. Bolu, C. Bartın. Süremiz başladı.
Bartın abi.
Ceyhan değil mi?
Bartın.
Olmaz.
Bartın.
Neden?
Bartın Ceyhan değil mi?
Bartın.
Evet. Sen yine de Bartın diye söyle.
İyi sen bilirsin. <laughs>
Yanlışsa şey yapar.
Kastamonu mu yoksa ya?
Olabilir Kastamonu.
Ya <laughs> hangisi diyeceğiz abi?
Bu sefer sana bırakıyorum.
Süremiz doldu arkadaşlar. Cevapları alacağım. Önce Ahmet Tok.
Bartın diyoruz abi.
Gündüz Ellek ve İslam Yaman.
Bartın. C.
C şıkkı ki C şıkkı geldi ama doğru cevap Bolu olacaktı arkadaşlar.
Kastamonu. Ulan.
Bolu.
Bolu'ymuş abi.
Şu anda son soruya geldik ve Ahmet'le Ferhat garantilediler ama 10. soruyu da soralım yarışmayı tamamlamak adına. 2009-2010 sezonunda Türkiye Süper Ligi şampiyonu olan Bursaspor'un başkanı kimdi? A. Levent Kızıl, B. İbrahim Yazıcı, C. Cavit Çağlar. Süremiz başladı.
İbrahim Yazıcı abi.
Kadar bir bilgim yok.
B şıkkı. İbrahim Yazıcı.
Abi <laughs> hiçbir şekilde bilmiyorum da.
İyi hatırlıyorum vallahi.
Adana'ydı ya. Zaten kazandık.
İbrahim Yazıcı'ydı ya. Tabii. Ulan Bolu deseymişik şimdi biz kazandık ya. Bunlar Bursaspor'un şeyini belki bilemezler.
Vallahi aynen.
Başkanım.
Evet, süremiz bitti.
Vallahi bak.
Cevapları alalım. Ahmet Tok.
Mesut.
Anlayamadım. Tekrarlar mısın Ahmet?
Mesut.
Sesin net anlaşılmıyor Ahmetciğim.
Adana.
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 Evet. İslam.
Abi İbrahim Yazıcı Bursa. B'si.
Evet. Doğru cevap İbrahim Yazıcı olacaktı. Rahmetli.
Biliyorum. Evet. Allah rahmet eylesin.
Ve sonuçlarda 6'ya 5 doğru cevapla Ferhat'la Ahmet Gündüz'le İslam'ı yenip bir üst tura çıktılar.
Tüh be. Ah be.
Orada son kritik bazı sorularda düşündüğünüz cevabı söylemediniz.
Ah be.
İslam'la Gündüz.
Vallahi Necmettin Erbakan. Necmettin Erbakan diyecektik ona.
Evet, orada onu söyledin ama
Onu kaçırdım.
Yani bildik aslında.
evet.
Ben o vardı aklımda da sonra şey dedi yaşından dolayı Gündüz abi dedi ki Mesut Yılmaz Mesut Yılmaz deyince ben ondan ona
Evet.
Bak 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 bak.
güvendim.
İhale Gündüz abine kaldı bu durumda.
Ben öyle demedim.
Öyle mi?
He.
Şuraya bak.
Ben oruçluyum, niyetliyim şimdi. Ya yalan mı söyleyeyim koskoca adam bak burada.
<laughs>
Öyle, onun sözünü dinledim ben.
Gündüzcüğüm sen bir şey söyleyecek misin?
Güzel yarışmaydı.
Ya ben tamam Necmettin Erbakan'da biz karar kıldık.
Teşekkür ederiz.
Bu dedi acaba dedi Mesut mu dedi.
Evet. Ya bir
<laughs>
Ondan sonra vallahi
acabayla kafayı karıştırdı.
kafa karıştı. Aslında Necmettin Erbakan şey yaptı. Yani kararı ona verdi.
O zaman size geçmiş olsun. Ferhat'la Ahmet siz bir şey söyleyecek misiniz? Abileriniz orada kavga ediyorlar.
Daha yüksek sonuçlar alabilirdik abi ama bir dahaki tura inşallah.
İnşallah.
Tecrübesizlik, biraz daha öğrenci abi bu işi.
Böyle
Evet.
Teşekkür ediyoruz emekleriniz için.
bir daha böyle yarışmalarda yarışmak istiyoruz. Ramazan ayında iyi oluyor böyle vakit geçiyor.
Teşekkür ederim böyle bir uğraşta bulunduğunuz için Ali abi.
Aynen.
Ben de sizi tebrik ediyorum.
Bir daha isteriz bu yarışmanın.
Güzel bir şey.
İslamcığım bunu değerlendireceğiz yarışmalarda.
Çok güzel bir program yapmışsınız. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Eline sağlık
Görüşmek üzere.
Ali Bey.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Sağ olun siz de Ali abi.
Hadi hayırlı.
Başarıların devamını bekliyoruz.
BKM Eğitim Kurumları BUGES Bilgi Yarışması'nı sundu.